Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Assassin's Creed Shadows'un yeni Assassin's Creed oyunun resmi, ilk resmi fragmanı geldi. Onu ilk önce siz arkadaşlar izledikten sonra inceleme yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videonun çanını tümünü açmayı unutmayınız. Evet, şimdi hemen fragmanı izlemeye geçelim. Bugün çıktı fragman arkadaşlar. Şimdi bugün çıktı ilk çıktığı zaman izliyorum. E, izlemiştim de.
Who are you? Who do you serve?
All I have ever known in my life, our land,
Güzel geçiş, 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 geçiş. Ubisoft'çılar.
our customs, my family, burns in the name of unification.
Hmm.
You are still a frog in a well who knows nothing of the sea. The oceans fill with new ships, but they all come from the same river. Greed.
Hmm, Zenci abimiz var.
Power.
Siyahi zenci abi.
Vengeance.
Oo, güzel geçiş. Geçişler güzel.
And you, will you continue down that river? Or choose another path beyond what we see?
İki tane Assassin's Creed var arkadaşlar. İki tane Assassin var.
We must look for it. Together.
Köye geldik.
We must learn to trust. Rebuild.
And follow the blade.
Hmm.
Müzik güzel. Uyumlu olmuş.
I said, who do you serve? We are the shadows.
That served the light.
Evet. on beş Kasım iki bin yirmi dört ön sipariş. Evet arkadaşlar, fragman böyleydi. Yani çok iyi bir fragman yapmışlar. E, fragmana geçmeden önce arkadaşlar size kötü bir e, oyunu ön siparişte ya, onu göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım bakın. E, burada oyunun fiyatı e, bin yedi yüz kırk dokuz lira oyunun fiyatı arkadaşlar. Dur şunu Türkçe alt yazı yapalım. Tamam. Türkçe oldu. Bu da ön sipariş. Arkadaşlar burada bakın fotoğraflar falan var. Ondan sonra e, standart sürüm bin yedi yüz kırk dokuz lira, yani dolar, dolar yüksek olduğu için fiyatları böyle arkadaşlar oyunun. E, altın versiyon D Deluxe nihai yuh üç bin iki yüz kırk dokuz lira maalesef. E, sonra iki tane asasınımız burada arkadaşlar bakın. Naoe E ve Yasuke. Yasuke yazıyor ki o da Nobunaga'nın sadık bir samuray olan Yasuke geçmişteki şeytanlar üzerine yeni bir bir amaç buldu. Naoe'de Iga eyaletinde bir shinobi suikastçı olarak eğitimi Naoe'ye imkansız bir sözü yerine getirmek getirmek için intikam arayışında Japonya'ya dolaşmaya koyuluyor yazıyor. Feodal Japonya efsane bir samuray yazıyor arkadaşlar. Evet. Şeylerimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi hemen evet, şimdi başa dönelim, bunu başa alayım. Sesini de şunu kısalım. Evet arkadaşlar bakın şimdi burada size detayları göstermek için Pardon. Hı. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu abimiz şu, e, Naoya, bu şu iki, Assassin'imiz kadın assassin yani kız. Naoya, bu da babası arkadaşlar. Bu babası, bu Naoya arkadaşlar. Ondan sonra bakın. Burası da arkadaşlar bakın. Bu samuraylar var arkadaşlar, kılıçlılar. Ellerinde mızrak falan var, ninja gibi. Onlar Nabu, Nabu, Nobuoka klanı arkadaşlar. Onlar bir klan. Ee, burada e, Naoi'nin e, çiftliğini falan, köyünü falan saldırıyorlar işte. Bunlar bir e, kılıçlı olanlar klan arkadaşlar. Düşmanlar. Burada köyü saldırıyorlar öyle. Köy e, oyun, oyunda arkadaşlar on altıncı yüzyılda geçiyor. bin beş yüz yetmiş dokuzda başlıyor. İkinci savaşta bin beş yüz seksen bir arkadaşlar. İntikam mevzusu var zaten oyunda. E, bu kılıçta arkadaşlar e, bu bizim ikinci assassinimiz, suikastçı Yasuke. Bu Yasuke arkadaşlar, bu kılıcı olan. Bak burada laf, laf geçiyor. Kuyuya sıkışıp kalmış bir şeyler yazıyordu. Arkadaşlar burası da e, bu gemileri bilirsiniz, Black Flag'de de vardı. E, oyun yapan ekip zaten Ubisoft Quebec. E, Quebec'te Odyssey'i yapan ekip. Bakın burada gemilerde Sakani ismi böyle bir köyde arkadaşlar burası. E, de, liman işte, deniz limanı. Gemiler falan gidiyor. Öyle arkadaşlar burada ge-, bir gemiler bir yerlere seyahat etme falan gitti. Odyssey Origins, Odyssey falan falan, Odyssey Origins'ta falan, Odyssey Origins'ta falan vardı arkadaşlar herhalde. Vardı. Onun gibi oldu gemilerle seyahat etme, gemi savaşları falan. Burası da arkadaşlar bakın burada da e, patron var. Burada idare edenler falan var. E, bu da arkadaşlar, e, bu da klanlardan. Bu da Oda Nabu, Nabuako, Nabuako. Bu da klanlardan arkadaşlar. O klanların patronu lideri. Bu da ikinci assassin olan işte Yasuke. Siyah abimiz zenci olan. Arkadaşlar bakın buradaki detay da Şuradaki detay bakın. Hemen gösteriyorum. Hı. Burada arkadaşlar görüyorsunuz bakın ordular falan var, bayağı kalabalık, devasa. Ama oyunda çok devasa ordu olacağını düşünmüyorum. Çünkü çoğu oyunda devasa ordu savaşları oluyordu ama öyle büyük savaş olmuyordu. Ee, arkadaşlar bunlar da işte klanlar, e, ya, Yasuke'nin, Naoe'nin çiftliğini falan köyünü saldırmaya gelenler. Klanlar bunlar da Nobako, Novak, Nobaka klanı. E, bunlar da askerler herhalde işte, işte askerleri. Sonra bakın. Burada zaten bizim Yasu, Yasuko bu. Burada da bakın arkadaşlar, burada iki bir arada yüzleşiyorlar, e, bakışıyorlar. İkimizi o koruyacak, o koruyacak bir şeyler var. Evet bakın bu sahneler arkadaşlar, bakın bu kancayı görüyorsunuz değil mi? Bir dakika bak. Geri alayım. Bakın şimdi göstereceğim. Bir saniye. Hı. Arkadaşlar bakın bu da e, Naoe'nin e, ya halatı yani kancası işte. Bu kancayla falan tırmanabiliyor arkadaşlar duvarlara. Ya bununla ya da Yasuko'nun yardımıyla falan tırmanabiliyor arkadaşlar duvarlara. Bu yayla beraber. Bu da bakın gizli silah, bakın burada. Şak diye burada Yasuke düşmanlarını öldürüyor bu dövüş sistemini. Bakın burada da arkadaşlar şey çıkıyor, görüyorsunuz. Bizim e, Yasuko çıkıyor. Burada iki adam falan indiriyor. Bakın bu kapı detayını gördünüz mü arkadaşlar? Bu kapı kırımı oyunun dünyasında, yani oyunda her yerde bir yeri kırabileceğiz. Ee, bir döngü olacak. Sabah akşam olacak işte arkadaşlar oyunda. Öyle bir döngü olacak. Ondan sonra bak. Başka ne var arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın bu bu da e, bu da Hidden Blade, Hidden Cook biliyorsunuz, e, gizli kılıç bıçak. Bu uçakta e, Naoi'nin sadece arkadaşlar Naoi'de olacak. Burada zaten çıkış var öyle arkadaşlar. E, yani Assassin's Creed Shadows böyleydi. on beş Kasım'da gelirse e, oynayacağız inşallah. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri tümünü basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Böyle videoların devamı gelmek için videoya like atıp yorum yazmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.